Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arduino başlangıç setimizin ikinci bölümünü yapıyoruz. Burada sizlerle birlikte güvenlik sistemini yapacağız. İlk olarak size malzemeleri tanıtalım.
Evet arkadaşlar, ilk başta her projede olması gereken Arduino Uno R3 modelimiz var.
Ve arkadaşlar olmazsa olmazımız breadboard. Breadboard'ımız var bir tane.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar daha demin yere düştü. Bir tane buzzer'ımız var. Buzzer. Şu şekilde göstereyim.
Siyah böyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir tane ultrasonik mesafe sensörümüz var.
Ve arkadaşlar jumper bağlantı kablolarımız var.
7 adet.
Evet, 7 adet.
Bir de arkadaşlar böyle bilgisayara bağlamak için mavi bir kablomuz var.
Evet arkadaşlar. Şimdi uygulamasına geçelim. İlk başta arkadaşlar zaten basit. Yani ilk başta şeyi takıyoruz. Ultrasonik mesafe sensörü takalım. Afan nereye takıyorduk? Sen hatırlıyorsan söyler misin? Ya gerçi fark etmezdi.
Hayır, bir iki tane boşluk olacak şekilde. Yani 3 ile 6'nın arasına. 3 ve 6 dahil.
Şu altının arası. Sen şu artı şurada olacak şekilde mi yaptın yoksa yani ABC kısmına mı FGH kısmına
F, G, H kısmı.
mı? 1 ve 2, 2, 4, 5. Tak.
Arkadaşlar ondan sonra bir tane ya da dur ilk önce buzzer'ımızı takalım. Buzzer'ımızın arkadaşlar büyük ucu şeye gelecek.
Arkadaşlar uzun bacağı ultrasonik mesafe sensörüne göre gelecek diye hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar tam olarak şöyle oluyor. Emir, ben şeye taktım. J24 ile 19 arasına. J24 ile J19.
Nasıl?
Ha yok.
J Ha, aynen.
21 ile 24 arasına taktım.
Ben Ben de nasıl 19'a taktım.
Arkadaşlar. Evet Emir, sıra sende.
Arkadaşlar şimdi jumper bağlantı kablolarımızı takalım. Bunları nereye takıyorduk arkadaşlar? Ya ben tam hatırlamıyorum şimdi bu devreyi.
Arkadaşlar şey yapacağız bakın. Alttaki eksiye takıyoruz. Ondan sonra oradan arkadaşlar şeye takıyoruz. Durun bir dakika. Oradan arkadaşlar GND'ye takıyoruz. Sağdaki GND'ye.
1000 GN. 1000'in üstüne
Evet.
takalım. Nereye takacağız ya?
Bunu şeye takacağız. 21F var ya. F'nin yani
21. Yani buzzer'ın uzun bacağını hizası.
aynen. Oradan şey eksiye takıyoruz.
Buzzer'ın uzun bacağının hizasından eksiye takalım. Evet, takıl.
Sonra öbür hizasından da gidiyoruz şeye takıyoruz. 8'e takıyoruz. Öbür bacağından 8'e takıyoruz.
Hizasından Arduino'muzun üzerindeki 8. Arkadaşlar ben bu devreyi pek hatırlamıyorum. O yüzden affedin.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Emir şimdi ilk önce bir dakika. Emir videoyu bir durdurabilir misin?
Evet arkadaşlar, şimdi Affan anlatmaya devam edelim.
Arkadaşlar şimdi ultrasonik mesafe sensörümüzün GND yeri var. Emir gördün mü o GND'yi?
Evet, gördüm. En baştaki. Yani kimisinde en başta, kimisinde en son.
Evet. Oradan GND'den onun hizasını rastgele bir yerden alıyoruz. Ondan sonra oradan da karşıya geçiriyoruz. Yani şeye getiriyoruz, eksiye. Şimdi ondan sonra eko ucumuz var. Echo yazıyor. Gördün mü?
Evet. Bunun yanında
Eko ucumuzdan da 6'ya alıyoruz.
6.
Eko,
değil mi? Yoksa şey
evet. 6. pine Arduino'muzun üstünde. Ay, 6.
Ay ya neden girmedi? Bir dakika bekler misin?
Ters çevirip
Heh, aynen oldu. Şimdi bir de trig ucumuz var. Trig ucumuzdan da alıp 7'ye takıyoruz.
tak.
Bekle, 7'ye takıyorum. Arkadaşlar zaten videonun küçük resmi de fotoğraf olacak. Yani biz de tam olarak net göremediyseniz oradan bakabilirsiniz. Ondan sonra bir de UCC ucu mu var, VCC ucu mu var? Onu tam bilmiyorum da V ya da UCC. Oradan alıyoruz arkadaşlar. Onu şeye takıyoruz.
Tahminde bulun.
Arkadaşlar
5 volt. Allah.
evet arkadaşlar 5 volta takıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hazır.
Evet arkadaşlar hazır. Evet arkadaşlar şimdi kodları yazmaya geçelim. Hepiniz dur video başla. Arkadaşlar şimdi kod yazma kısmına geldik. Burada 3 tane şey vardı. Bu arada mavi kabloyla bağlamayı unutmayın bilgisayarınıza. Araçlara gelin. Buradan port yanık olması lazım. 11. Yanık değilse önceki Arduino, yani Arduino programı nasıl indirilir veya önceki Arduino videosundan bulabilirsiniz. Buradan kontrol ete tıklıyoruz. Bende şey olmadı. Yani bağlı olmadığı için Affan göster.
Evet arkadaşlar biraz bekleteceğim.
İlerleme tam. Sonra buradan yükleye tıklayacağız arkadaşlar. Yükleniyor yazıyor ama bende hata verecek. Sizde hata vermemesi. Size bağlı olmadı. Size hata vermeden olması lazım.
Arkadaşlar birazcık bekleteceğim.
Ben de bir hata verecek. Size o hatayı vermemesi. Evet arkadaşlar, Affan da kodu yükledi ve devre gördüğünüz üzere çalışıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada önüne bir şey geçince bak böyle yap, önüne geçince ses çıkıyor.
Evet arkadaşlar, devremiz de bu kadardı bugünlük. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Diğer videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.